Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız.
Elimde yay ve ok var. Tamam, hepinizi buradan çok rahat bir şekilde kesebilirim artık. Ama önce sizi kessem hiç fena olmaz.
Hı, tamam. O arkada arkadaşlar e, köyde doğduk.
Çünkü yoksa beni korkutuyorsunuz. Tamam, içeriye girmeden bu sayede sizi kesebilirim. Çok rahat yok edilebilir bir ateş herhalde.
Neyse şans. Bu arada bu YouTuber şans değildir.
Hatta abi kesinlerden hile falandır herhalde.
Ben YouTuber da değilim ki. Neyse.
Ve sanırım ateş dairleri yapıyorlarmış.
Burayı <laughs> karıştırmıyorum.
Ama maalesef hiçbir işe yaramayacak onlar için.
Ee, elma bu ne?
Evet, hepsini temizledim ve bana saldırdıkları kılıçlar altı saldırı hasarı veriyormuş.
Neyse. Abi bir dakika arkadaşlar, bir şey unutmuşum.
Yani benimkinin yanında hiçbir şey. Yanlışlıkla onları yok etmiş oldum. Neyse gel biz ejderhayı keseceğiz.
Bir dakika bir geçeceğim.
Görevimizi yapmamız lazım. Bakalım ejderhaya ne kadar vuracak bu kılıç. Gözü tekrardan atıyorum ve burada bir yerde olmalı.
Hı.
Arkaya bakıyorum.
Tamam.
Daha henüz ismim bile yok ama seni buraya emanet ediyorum. Geri geleceğim, tamam mı? Buradan aşağı kazıyorum ve Stronghold'a geldim.
Hmm.
Ve hemen gözlerin hepsini yerleştiriyorum.
Normal. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım.
Ve hemen chest'ime girelim. Ve ilk kulemizi patlattık.
Yani normalde de çok oynadığım
Şimdi kule de gidecek ama önce kuleleri patlatmam lazım.
ama demir golemi keseceğiz ama ipi birazcık.
Gerçi aşağıya gitsen gel biraz vurayım bakalım ne kadar vuracak. Evet, yani çok fazla vurmuyor gibi.
A, ne bakın neyse.
Ama yine de kaçmasa o öldürebilirdi. Neyse, yapacak bir şey yok.
Baya böyle bir ev getirmiş.
Kuleleri patlatmaya devam edelim.
Oo, demirci var lan.
Ve şimdi tüm kuleler kırıldığına göre gel bakalım buraya.
Lan ne?
Benden bu sefer kaçamayacaksın.
E, YouTuber şans değildir.
Evet, bir vuruş daha yapıyorum ve ejderhayı kestik. Orta çağ silahları kesinlikle normal Minecraft silahlarından daha güçlüymüş.
Tam burada koyuyorum. Aa, açıldı.
Yani aslında kolay oldu. Ama öl artık.
Ama açıyorum geri kapanıyor.
Evet, Enderman beni sinirlendi sanırım.
Neyse.
Sıradaki görevimiz bir milyon abone olmak.
Bakayım. Bu ne?
Bu imkansız bir görev değil ki.
O, bu ne?
Gerçi abone olmayan bir sürü insan var. O yüzden zor bile olabilir.
Bu düğmeler niye buraya koyuyorsunuz ya?
Sıradaki görev. Sıradaki görevde bir koyunu ende kadar götür.
Ne var ki?
Ölürsen kaybedersin.
Bu arada bayağı bir şey var.
Bayağı bir zor bir görev bu arada. O yüzden elimde bir tane buğday ve bir tane çim var.
Ay hadi ya.
Merhaba. Tabii ki olduğu için onunla beraber End'e hızlıca gidebilirim.
Aa. Her şey anlamda bu ne? Heh.
Kaybedecek zamanımız yok. Çimleri sonra yersin. Şimdi birazcık odun kasmam gerekiyor.
Birazcık da ekmek almamız lazım.
Sen orada çim alırken ben de odunları kasacağım. Ve koyun lütfen ölmesin.
Zaten çünkü normalde olduğumuz için
Çok zor bir görev bence bu. Şimdi birazcık kırık taş toplayacağım çünkü bunlar bize yardımcı olacak.
hemencik ta gel lan.
Bana yardımcı olmayan kişi sensin.
Neyse öldürmeyelim.
Şimdi buradan birazcık da demir toplayalım.
Öf arkadaşlar, kötü bir haberim daha var.
Gel bakalım buraya. Yanımda bir tane koyun taşımak gerçekten zor oluyor.
Çölde olduğumuz için hiçbir şey bulamayız.
Çünkü bazen aynı şimdi olduğu gibi kayışı kopuyor ve kayış... Aha buradasın. Gel buraya, benden kaçamazsın.
Her şey anlamda ya.
Seninle beraber onu bitireceğiz.
Of. Odun yok ki.
Tamam, şimdi set yapacak kadar demirimiz var.
Ama ölü çalılarımız var.
Evet, ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz.
Onlar hiç full damage almadan oyunu bitir.
Buradan dedikten sonra artık Nether'a gidebiliriz.
Ee, bu benim için çok zor.
Ve portal gelirken bana yardım etsen hiç fena olmaz aslında, biliyor musun? Sen neden uğraşıyorum şu anda?
Şehirde köy mü var? Ha, tamam.
Neyse ki koyuna saldırmıyorlar. Sadece ben yanlışlıkla seni öldürebilirim herhalde. Evet, Damla Taş mağarası var. Aha bir dakika, portal var. Damla Taş mağarasını ve portalı boşluyorum ve koyun nerede? Tamam, düşmüş olmalı.
Neyse arkadaşlar.
Öldün sandım bir anda.
Şuradaki şeye çıkak.
Kayışın kopması gerçekten çok kötü oluyor.
Şuradaki kule oradan daha rahat.
Tamam, şimdi portalı tamir etmemiz lazım.
Oo, bura nere?
Obsidyenleri alıyorum ve portalı tamir edelim.
Neyse hadi bakalım çıkalım buraya.
Kırmamız lazım. Evet, öncelikle koyunla beraber bunun kırılmasını bekliyorum.
Bura şey değil mi ya? Ha, bura bura.
Ve sonunda kırıldım da ve havalı bir şekilde portalı açıyorum.
Ben burayı seviyorum. İyi ya bura.
Aynen öyle.
Tam şurada bir yerde sandık olacak.
Buradan portalı görebiliyorum. Dünyayı. Seni buradan geçirmemiz lazım.
Heh.
Gel bakalım buraya. Tam birazcık lav yapıyor herhalde.
Zümrüt var, iyidir.
İttirerek sokacağız içeriye.
Yine de zümrüt var yani.
Bir tane portal açmamız lazım ve koyunla beraber portala girmek ölüm gibi hissettiriyor.
Bakıyorum.
Bazalta Geldik ama tam olarak yanında bir tane de Fortress var. Harika bir şansım var bu videoda.
Burası nereye ya?
Sen buradan dikkatli bir şekilde in, tamam mı?
Na, lan. Sol demeyi hiç almadım.
Burada Blaze var ve koyun da peşimizden geliyor ama koyun, arkadaşlar koyuna vurmayın ben abi.
Ha tamam. Samanların üstüne atlamış. Ne yapıyorsun?
Yapmaz mısınız ha? Öncelikle şu Wither öldürüyorum.
Ne satıyorsun abi?
Sonra seni öldürmem lazım.
Ya burada ben nasıl şey bulayım?
Ardından sen de gel bakalım. Boom. İki Blaze çubuğumuzu aldık.
Ben seninle takas yapsam?
Senden de ikinci gelir mi? Let's go. İki tane daha Blaze çubuğu alıp buradan gideceğim ve koyun hala daha yaşıyor. Ama sen şöyle birazcık aşağı insen, yaşamak istemiyor musun?
Ne ya? Ha, illa bir tane mi olacak ya?
Tamam, seni de keseceğim ama canım gerçekten çok azaldı.
Hı.
Koyun gel, kaçmamız lazım. Orada ne yapıyorsun? Tamam, dikkatli ol, sadece dikkatli ol. Seni taşa bağlamam lazım seni.
Şimdi
Ve hadi senden de bir tane daha Blaze çubuğu çıksın lütfen. Let's go.
gel lan buraya.
İkinci çıktı. Kalkanım da yok.
Neyse öldürmeyeyim.
Kaçmamız lazım. Şimdi Enderman bulmamız lazım. Enderman bulacağım. Burada bayağı bir Blaze var.
Arkadaşlar ya neden?
Buradan geçmem lazım.
Ya çok zor oluyor da ama köyde doğduk.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Tamam.
Boş verin.
Buradan ilerlemiştim ya. Gerçekten ilerledim ya.
Arkadaşlar bu arada bu şey seslerin gizemini anlatayım.
Buradaki görev Nethercraft'ta iyiydi. Nethercraft'ta öldürebileceğim. Ne oluyor lan burada?
Bilmeyenler için Minecraft.
Ayrıca orada Nethercraft'ta sanırım.
Arkadaşlar şimdi Steve eskiden şeymiş.
Neyse ben yaratıklara bulaşmadan şuradaki ağacı kıracağım diyeceğim de kesin ağaç kıramıyorum.
Anladınız.
Tabii ki de. Şu an doğru etrafında taşları toplamamız gerekiyor.
Anlayamayanlar da artık neyse. Hep böyle sesler duyuyormuş arkadaşlar.
Ama taşları topladıktan sonra nasıl bir yere çıkacağım bilmiyorum.
Yani bu sesleri de şey yapmışlar.
Ama belki buradaki denizlerin içerisinde bir şeyler vardır.
Minecraft'ta yapalım demişler.
Oralara gidebiliriz.
Arkadaşlar ile, ileride, ileride de temple mı var yoksa yanlış mı?
Ayrıca hava da soğuduğuna göre bence kesinlikle gitmemiz lazım. Zamanında sanırım T L Craft bölümünde bu tarz bir yere girmiştim.
Vallahi da temple. Her şey çölde nasıl su var lan?
Burada içeride ejderha tarzı bir şey çıkmıştı ve beni öldürmüştü.
Çölde su var arkadaşlar.
O yüzden alt F dördü koymuştum.
Mükemmeliz ya.
Tekrar gittiğimde çıkarsa yine alt F dördü koyarım ve burada eşyalar var.
Çöl, çöle bildiğiniz su getirdik.
Hepsini topluyorum. Aha, bir tane antik olta çıktı. Ayrıca yatağımız da var.
Her yerde temple var.
Burayı var ya kendi base'im olarak kullanabilirim.
Yani çölde doğan bir yandan da kötü mü?
Gerçekten iyiymiş. Ormanı yiyebileceğimiz güzel bir oltamız bile var.
Neyse orayı karıştırmayalım.
Ayrıca saldırı sesi taş balta var.
Kalmam bile yok.
Oyuna güzel bir başlangıç yaptık. Artık deri setimizin yanında baltayla kazmamız da var.
Anne. Korktum lan.
Burası güzel bilmiyorum ama bayağı bir kemirdik içeriği. Şimdi şuradaki kalenin içerisine gidiyorum. Orada da bayağı bir sonuç var.
Hayır. Hayır.
Aynen öyle, bunun girişi var ve bayağı kolay gözüküyor mod. Yani bu kadar gelişmem bir anda süper. Burada ısınabileceğimiz bir yer var.
<sighs>
Birazcık ısınalım çünkü alt taraftaki bara göre gerçekten bayağı bir üşümüşüz. Burada farklı bir yapı gördüm ve bayağıdır gelinmiyor sanırım buraya.
Betersiz.
İçeriye gireceğim.
Ama ilk de orada doğdum. Nasıl şimdi burada doğuyorum?
Hayvan var ve artık kazabiliyorum. Ve burada bir tane düğme var. Düğme çalıştığında ne olabilir burada?
Hmm, arkadaşlar şimdi tekrar o köyü bulacağız.
Aha, buradan aşağı inebiliyor. Ama şu an içeride ne olduğunu bilmiyorum ama umarım troll'da gidebiliriz buradan.
<sighs> Of, keşke eşyaları düşmeyi de kapatamıyorum ki.
Burada ne yaptığını kesinlikle öldüm. O neydi lan öyle?
O iskeleti
Evet, T L Craft'ta ikinci girişimde de tek yiyerek öldüm. Sıradaki görev buradaki çok önemli.
onu, o görecek arkadaşlar. O görecek.
Ve bu etrafta Enderman'i bulmak gerçekten çok zor olacak.
Anladınız mı? Onu, onu öldürmezsem adam değilim ben.
Dünyayı yeni açtım ve Enderman'ler doğmadı henüz. Yine de yeniden dünya açtım ve burada da hiç Enderman olacak.
Ama öldüreceğim yani onu.
Ben bakalım bir etrafa bakayım, şu an var mı Enderman yok.
Öldüreceğim. Kemiğini bile bırakmayacağım.
Bir dakika geçmesini bekleyeceğim. Şanslıysam Enderman doğar diye düşünüyorum ama yok gibi. Belki buradan Nether'a giderse mavi ormanda olabilirim. Tamam, şimdi havalı bir şekilde Nether'a geçiş yapıyorum ve burada mavi orman görebilirsem süper olacak.
Ya senin için çok kolay. Neyse. Bir tane like atar mısınız arkadaşlar?
Ve burada bir tane fortress var ama Enderman yok. Evet, şimdi üçüncü dünyaya girdim ve asla hareket etmezsem speedrun sonucu başlamaz.
Like atın.
O yüzden ben de buraya geçtim ve bekliyorum sadece.
Ve beklerken yağmur yağmaya başladı. Ama Enderman çıkmasını istiyorum ve yağmur yağıyor. Şaka gibi gerçekten. Ama bunu bekleyeceğim ve bekleyeceğim.
Of.
Ve sonunda bir tane Enderman çıktı. Bakın tam karşıda aşağıda kafası oynuyor şu anda. Buraya bir dakikada Enderman bul dediniz ve ben hareket etmeden Enderman buldum. Sıradaki görevimiz moblarını toplamak.
Allah Allah.
Burada altı tane mob kafası gerekiyor.
Vallahi bıktım ya.
Bunun için şarjlı Creeper lazım.
Yani şurada Herobrine olsun giderim onu öldürürüm yani.
Onun için birkaç tane odun toplayalım ve birazcık da kırık taş topladıktan sonra artık bakırları toplayabiliriz.
Ama kaktüslere ölüyorum.
Ve buradaki bakırları pişirdikten sonra bunlardan altınlar yapacağız.
Umurumda değil bu arada.
Şimdi Creeper bulmamız lazım.
Üf.
Creeper'ı bulduktan sonra da zombi veya iskelet bulmamız lazım. Zombi arkadan geliyor. Peki burada Creeper var mı? Aha burada Creeper var. Birazcık kamufle olmuş ama burada tutarsak işimize görebilir. Şimdi buraya yıldırım düşmesi lazım ve Creeper da yanında olmalı.
Şimdi yaratıcıya gidip oraya geçsem kim diyeceğiniz hile açtı şeyin ortasında videonun.
Şu an şarjlı Creeper yapacağız. Hadi. Let's go. Şimdi Creeper'ın yanında patlaması lazım zombinin.
Hiç uğraşamam oraya.
Aynen. Ve aa patladı.
İlla yürüyerek gideceğim oraya.
Ama burada zombi Creeper'ın kafası olması lazım.
Ya nedense Badlands'te doğduk arkadaşlar.
Let's go. Ama bir de burada bir tane daha Creeper var. Yağmur dinmeden şarjlı Creeper yapmam lazım.
Yaşanan neden kumlar havada durabiliyor?
Aynen gel bakalım. Hadi Yıldırım lütfen düş.
He, kum taşıymış.
Oo, bir tane daha Creeper'ımız var. Bence bu iskeleti keseyim. Çünkü zorluyor beni şu an. üç tane Creeper oldu ama hala düşme. Aa lan düştü.
Evet arkadaşlar.
Şöyle tekneye oturun bakalım. Ve bununla beraber buradaki iskeleti öldüreceğiz.
Mükemmel.
Gel lütfen zombi çıkarma ihmal et.
Mükemmel ya.
Aynen patla bakalım orada. Oo, nasıl öldü lan?
Nereydi arkadaşlar?
Nasıl Burada hızlıca iskelet kafasını da alıyorum.
Koordinat alamadım ki ya.
Ve buraya yerleştirebiliriz.
Direkt öldüm ya. Bir tane koordinat alamadım.
Aynı şekilde zombi kafasını da yerleştiriyorum. Şimdi sırada Creeper var.
Of.
Ve tam olarak burada Creeper'larımız var.
Aa, gördünüz mü arkadaşlar iskeletin yaptığını?
Öncelikle Creeper'ı almam lazım. Aynen.
Ya yumrukla da öldüremiyorum ki.
Hayır ya. Tam düşmüştür diyecektim. Creeper kafası var burada. Yani bir tane şarjlı Creeper boşa gitmiş olsa da bir tane daha tamamladık.
Uf, uf, ya.
Tamam.
Daha kötü bir haberim var.
Creeper kafasını da koydum. Şimdi Piglin kafası, ejderha kafası ve son olarak Wither iskeleti kafası kaldı.
Acıktık. Bir haberim daha var.
Şimdi Nether portalının yanına iki tane şarjlı Creeper atıyorum.
Arkadaşlar. Acıktık ya.
Bunları Nether'a götürüp iki tane daha kafa alıp geleceğiz.
Acıktık ya.
Ama ondan önce şuradaki ağlayan obsidiyeni kırmam lazım. Evet, bu videoda ikinci oluyor. Tamam, şimdi hazırız. Portalı yakıyorum ve havalı bir şekilde açılıyor. Şimdi açılacak, bir dakika yükleniyor şu an. Aha, açıldı. İlk Creeper'ı şimdi buraya getirmemiz lazım. Hayır, patlama. Oh, tamam. Şimdi Piglinleri yanına götürmem lazım. Beni takip et sadece. Ama yolda giderken bir tane Fortress buldum. O zaman Wither iskeleti kafatasını alabiliriz. Tabii onun için senin gelmen lazım.
Arkadaşlar şimdi öyle bir rahatlayacağız ki.
Tamam, bir an lava atladı sandım. Tamam, şimdi aşağı inmem lazım.
Dur lan.
Lütfen iner misiniz Creeper Bey? Tamam, süpersin.
Yok ya, ben vallahi yaratıcıyı alıp gideceğim artık oraya.
Yani şaka maka Creeper beni buraya kadar dinledi. Ve şimdi şarjlı Creeper'ı çalıştırıyorum ve boom.
Al şuraya.
Bir tane Wither iskeleti kafatası geldi.
Geliyorum arkadaşlar şimdi.
Şimdi ikinci dostumuzu almaya geldik. Gel bakalım ama lütfen patlamayın lütfen. Sakin olun. Düşme aşağıya. Aynen süpersin.
Yeter ya, yeter ya.
Burada bir yerde Piglin olması lazım. Piglin Brute var ama.
Yeter daha.
Abi seni istemiyoruz. Ama Piglinler burada. Tamam, gel benimle beraber.
Hadi ya.
Ama seni aşağı indirmeden önce şu Piglin Brute'ları...
Yükleniyorsan yüklen ya.
Aha. Tamam, şimdi burada hemen patlatıyorum.
Hani nerede köy?
Hadi.
Heh.
Let's go, kafa düştü.
Geldik.
Hayır, lava düşmemiş olsun.
Şimdi şu kum taşlarını hatırlıyorum.
Let's go. Şimdi Wither iskeleti kafasını buraya Yerleştiriyorum. Piglin kafasını da buraya. Artık ejderha kafası kaldı.
Evet, mükemmel.
Tabii onun için şarjlı Creeper'a ihtiyaç yok.
Köyü bulduk zaten.
Buradaki ejderhayı kesmemiz lazım. Tek vuruşu kaldı zaten. Ona tek atıyoruz. Ardından buradaki Ender incisiyle beraber End şehrine gitmemiz lazım. Hadi lütfen tutsun. Boom. Şimdi End şehrine geldik. Gemiye gitmemiz lazım ama bu gemi çok yukarıda.
Allah bilir nereye gittik ya.
Ama burada da End şehri varmış. Oradaki gemi daha yakında. Yani sanırım buradan Ender gözünü yetiştirebiliriz.
Ha.
Boom ve geldik.
Evet.
Şimdi Elytra çok da önemli değil. Elytra'dan önce buradan ejderha kafasını almamız lazım.
Şu an arkadaşlar şey yapacağım.
Aynen kırıyorum ve aşağı düştü. Ve bunu da aldıktan sonra tüm kafaları toplamış oluyoruz. Ejderha kafasını da bunların yanına yerleştiriyorum ve çok havalı duruyor.
Şuralardaydı herhalde temple.
Ve bu görevi de başarıyla tamamladım. Ve son görevimizde maksimum hassasiyet ile oyunu bitir. Portalın her kısmından fare ayarlarını giriyorum ve hassasiyet ayarlarını fullüyorum.
Bakıyorum şu an.
Yüksek hız yazıyor. Şu an mouse'u çeviriyorum ve oha bu ne?
Aa, temple. Temple.
Mouse'u küçücük hareket ettiriyorum ve çok hızlı duruyorum.
Bu sefer onu öldürüp öyle gireceğim içeriye çünkü eşyalarımın.
Ağaç kırmam lazım ve bence ben bunu yapabilirim. Zaten yüksek hassasiyette oynayan biriyim, o yüzden çok zorlanmayacağım gibi.
Eşyalarım.
Ama parkur yapmak gerçekten çok zor oluyor bu şekilde. Yani baktığın yere gidemiyorsun. Ayağın kayabilir her an.
Gelmeyin abi.
O yüzden dikkatli olmam lazım. Birkaç tane kırık taş topluyorum.
Gelmeyin bakın.
Ve görmüşken birkaç tane de elmas alabilirim ama elmasa gerekiyor.
Nerede oğlum ya?
Fikir nereden aklına gelmiş olabilir ki?
Arkadaşlar iskelet burada mı?
Evet, zor olsa da Nether'a geldim ve köşeleri dönerken mouse'um bayağı bir oynuyor. Lan neredeyim ben? Evet, yanlışlıkla fall damage almaya devam ediyorum ve sarhoş gibi yürüyorum. Tamam, şimdi Blaze'leri kesme zamanı.
Hadi ya.
Yavaş yavaş hareket etmeliyim ve boom. Blaze'i tutturamıyorum bile.
Oha.
Çok hızlı hareket ediyor.
Ama ilk önce şunu yapacağım.
Ve ilk Blaze çubuğumuzu aldık. Sonuncu Blaze çubuğunu ver de gidelim. Let's go. Hatta görüş açımı da quake ustası yaparsam daha da hızlı hissedebilirim. Şu an bir tek P V P oynuyormuş gibi hissediyorum. Şimdi ışınlanıp duran garip yaratıkların olduğu yere geldik. Abi oturun şöyle bir tekneye. Az önce o Enderman tekneme oturmadı. Ha tamam oturdu. Hem de iki tane oturmuş. Neyse hemen Ender incilerini toplayıp hemen geliyorum.
Arkadaşlar şimdi yapacağım şey hayatta kalma.
Ve son olarak seni de kesiyorum. Artık on üç tane Ender incimiz var.
Çok kolay.
Ve gerçekten çok zor oldu.
Evet arkadaşlar, sonunda <gasps> iki tane altın elma.
Evet, Stronghold'a geldik. Bunu kırmam lazım ama kırmak çok zor.
Öf, hemen aldım, ne yapayım?
Neyse şimdi portalı açıyorum ve ejderhayı kesiyoruz. Gözleri yerleştirmek o kadar zor ki hata yapmak istemiyorum.
Aa,
O yüzden gıdım gıdım hareket ettiriyorum mouse'u ve havalı bir şekilde portalımız açıldı.
öf. Ah, onu da alayım.
Aşağı atlıyorum ve kuleleri patlatıp ben hemen geliyorum.
Hmm, deve bulursak da şey yaparız.
Birkaç dakika sonra. Ejder lütfen çok fazla hareket etme.
Devler, develer korkutmuyor diyor.
Mouse'u döndürmek çok zor oluyor. Son vuruşa doğru geliyoruz. Oo. Bazı yerlerde zorlanmış olursam da gayet de rahat bir şekilde yaptım. Ekrana çıkan diğer videolarımı izleyip kanalıma abone olabilirsin.
Hadi ya.
Tabii videoyu beğenmeyi de unutma. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.
Hmm. Tamam arkadaşlar.
Olabildiğince imkansız görevleri yapmaya çalışıyorum. Instagram hesabımda sizden zorlu görevler istedim. İlk görevimiz blok kırmadan veya eşya üretmeden Nether'a gitmek.
Kendileri de alıp kendi tane tane.
Yani blok kırabilirsek etrafı araştırmamız lazım.
Haydi.
Ayrıca buna benzer bir görev var. Odun ve tahta kullanmadan Nether'a gitmek. Yani ikisi de Birbirini tamamlıyor aslında ve tam karşımızda bir tane yıkılmış bina var. Yine de heyecanlanacak bir şey yok çünkü içinden obsidyen çıkmıyor. O yüzden bize yıkılmış portal gerekiyor ve tam da karşımızda yıkılmış portal var. Hemen sandığın içerisine bakıyorum ve iki tane obsidyen çıktı. Bu iki obsidyenle burayı tamir edemeyiz. Yani ağlayan obsidyenleri de kıramam çünkü görevde blok kırmak yasak diyor. O yüzden farklı bir portal bulmamız gerekiyor ya da köylere de gidebiliriz. Ama bu adadan dışarıya çıkabilmek için bize tekne lazım ve blok da kıramıyoruz. Buradasın ama dokunamıyorum, çok saçma. Neyse yüzerek obsidyen arayacağız. Daha sonra da Nether'a gideceğiz.
İnşallah deve. Heh.
Aha işte bu, bir tane portal var aşağıda.
Ee, kötü bir haberim daha var.
Ve sandığı açtığımda bir tane daha obsidyen geldi.
Deve bulamayacağız.
Sadece birkaç dakikada beş tane obsidyenim oldu.
Aklımda bir şey var ya.
O yüzden bu görevi yapmak çok da zor olmayacak.
Dur bir dakika.
Birkaç dakika sonra. Yani çok zor olmaz diyordum ama hala daha portal bulamadım.
Şöyle yaparsam.
Mansion bile buldum ama portal bulamadım. iki bin yıl sonra. Sonunda bir tane köy bulduk. Umarım demirci de vardır. Evet, bu köyde sadece demire dair gemi falan var. Ama köyün tam da yanında bir tane yıkılmış portal var. Bence buradan obsidyen çıkmayacak ama yine de şansımı deneyeceğim.
Of arkadaşlar şimdi başka bir biyoma gireceğiz.
Oradaki sandığı yemişler sanırım. Sandık falan yok burada. Ya da blokların altında kaldı. O yüzden elimle kırmam lazım. Hem de suyun altında. Şu an bu blokları kırmak gerçekten çok acı verici. Gerçekten hala daha sandığı arıyorum ve buradaki blokların hepsini kırmam gerekecek. Ve aha, sandık var. altı tane daha obsidyen çıktı. Yani on bir tane obsidyenimiz oldu. Bir dakika, boğuluyorum, dur. Boğulmak istemiyorum. on bir tane obsidyenimiz olduğu için Nether'a gidebiliriz. Hemen buraya obsidyenleri yerleştiriyorum ve artık Nether'a gidebiliriz.
Umurumda değil ki. Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorum ha.
Oha, Bastion'a çıktık ve ilk görevi de tamamladık. Sıradaki görevimiz yirmi saniyede bir tane tilki bulmak. Ama durduğumuz yere bak, burada tilki falan çıkmaz. Şu an ikinci dünyadayız ve burası tamamen taşlarla kaplı. Oyun kesinlikle tilki aradığım için böyle dünyalar veriyor. Ve üçüncü dünyaya girdik ama burada da tilki falan çıkmaz. Şimdi yeni dünyaya girdim ama ben gözüküyor.
Hmm.
Ha tamam, karşıdaki bitkilerdenmiş ve tayga biyomundayız. Hemen süreyi başlattık ve yirmi saniyede tilki arayacağız. Aa, burada tatlı orman meyveleri var. Burada bir yerde tilki olma ihtimali çok yüksek. Ve şurada turuncu bir şey gördüm, işte o. İki tane tilki buldum. Bir tane istiyordu ama sonuçta bu da işe yarar. Sıradaki görevimiz... Bir dakika, görev neymiş? Abi bu senin fotoğrafın mı? Ha, bunu diyor. Yok, ben Enderman değilim. Ama Instagram'dan takip edenler sürekli böyle şeyler yazıyor. Sıradaki görevimiz yedi dakikada Bedrock'a ulaşamazsın. İzle ve gör. Öncelikle şuradan odun toplamamız gerekiyor. Ardından tam olarak karşıdaki taşları alacağız. Hemen kendime bir tane tahta kazma yapıyorum. Buradan da taşları topluyorum. Hızlıca taş kazmayı da yaptıktan sonra artık aşağı inebiliriz.
Arkadaşlar size çok ama çok iyi bir haberim var.
Şu an daha bir dakika bile olmadı. Daha inmemiz gereken çok fazla yol var ama yedi dakikada bunu yapabiliriz.
Karşıda gördüğünüz şeyleri görüyor musunuz?
Hatta buradan demirleri bile alıyorum.
Sonunda bir odun.
Şu anda eksi onuncu katmandayız ve manyak
İki saattir odun arıyorum ha.
aşağı inmeye devam. Hemen bir Tıkını yorulmaya çalışıyor. Tamam, biraz daha da açtığımızda merhaba Enderman.
Sonunda odunların sesini özledim ya.
Yeni bir maden buldum ve şu anda eksi kırk dokuzdayım. Hadi çok az kaldı ve katman kayasına geldik. Sanırım görev için yedi dakika birazcık fazla olmuş. Sıradaki görev hayvan olmadan oyunu bitir. Yani tamamen bacaklarımı sildiğim için hareket edemiyorum. Gerçekten nasıl bitireceğim?
Arkadaşlar çok iyi ya.
İmkansız bir görev. Ayrıca saçlarım niye böyle? Lütfen bunun S S'ini almayın. Sıradaki görev oyuna gündelik giysiler eklemek.
Hmm.
Gerçi bu imkansız görev mi bilmiyorum ama çok basit bir şekilde bir sürü gündelik giysi ekledim. Bu ne lan? Sanırım gündelik giysi modu olmadığı için imkansız görev olarak geçiyor. Mesela buradaki eşyalarla beraber köylüye dönüşebiliyoruz ve tipim baya kötü duruyor. Ya da bu eşyayla beraber gözlerimizi kapatabiliyoruz ve bu gündelik giysi değil bence.
Hoppa.
Peki buradaki varili giyebiliyor muyuz?
Hmm.
Çok merak ettim ve evet, çok komik duruyor. Tamam, şimdi dünyanın en iyi kombinini yapacağım. Bence şapka olarak bunu seçmeliyim. Sonra ayakkabı olarak bunu, pantolon olarak da bunu seçtiğimde çok havalı duruyorum. Şuraya bak. Bir de bir tane çanta var. Bu çantanın içerisine eşyalarımızı koyabiliyoruz.
Bir tane şundan alayım.
Gündelik giysiye dair bulabildiğim tek mod bu olduğu için sanırım görev başarısız.
Yapayım.
Sıradaki görevimiz Ender ejderhasını dört yatakta patlatamazsın. Evet, bu adam beni gerçekten çok iyi tanıyor. Ama tabii ki de bunu deneyeceğim. Hemen ilk yatağı yerleştirdim ama yok, yok oldu. Böyle bir şey mi var? Tamam, peki bir daha deniyorum. Hemen ilk yatağı yerleştirdim ve patlattım. Çekil Enderman. Sanırım bir daha denemem gerekecek. Evet, üçüncü deneme yatağı yerleştirdim. Olacak, eminim buna. Bu. Dördüncü yatağı da yerleştiriyorum ve bayağı az vurdum. Evet, ama normalde daha da az vuruyordum değil mi ejderha? Sıradaki görevimiz yedi dakikada siyah cam elde etmek. Ve süre başladı. Hemen buradaki kumları toplamam lazım. Şimdi bunları pişirmemiz gerekiyor. Hemen şuraya yerleştiriyorum.
Uy.
Hemen buradan alıyorum.
Enerji sayılmaz mı?
Taşları sonra maden buradan birkaç tane taş alacağım.
Neyse. İyiymiş ya bu maden.
Hemen buradan fırını alıyorum ve kumlar burada pişerken ben de şuradan tahta toplayacağım.
Hadi gel.
Normalde fırında bir şeyler pişerken kanala abone olursunuz ama bu sefer farklı.
Görüyorum sesi. Video çekerken yapma bari ya.
Hemen bir anda almaları da topluyorum. Bunlar burada pişerken yarısını kırmamız gerekiyor.
Ama nasıl? Neyse.
Bundan sadece bir tane var. Bunu kesmemiz lazım.
Kızıltaş var.
Üzgünüm ama siyah boya lazım bize.
Kızıltaş.
Hadi lütfen ver bana. İşte bu. Bu da hemen siyah boyaya dönüştürüyor.
Şunu ışıklandırıyor mu?
Bakalım camlar pişmiş mi? Evet, altı tanesi pişmiş. Diğerleri de pişti ve hemen siyah boyayla beraber siyah boyalı cam üretiyorum. Sıradaki görevimiz Enderman'e banyo yapmak. Evet, bu görevi gerçekten verdiler. Benim de bu görevi yapmam gerektiği için bir tane banyo hazırladım ve bu düğmeye bastığımızda Enderman geliyor. Tamam, şimdi sana banyo yaptırmamız gerekiyor. Tamam, tamam bir tane daha çağırırız. Sıkıntı yok. Hadi artık suya girer misin? Bir işin komik tarafı ne biliyor musunuz mu? Bir tane daha görev var ve onda da Enderman'lerle havuz partisi yap. Evet, o yüzden birkaç tane daha Enderman çağırmamız lazım sanırım. Enderman banyosu oldu burası. Yani ben Enderman değil, onlar Enderman. Ve bunları suya sokamadığım için sanırım görev başarısız.
Hoppa.
Sıradaki görevimiz yedi dakika içerisinde köy bulmak. Bu kadar olduğuna göre geriye gitmek için W tuşuna basmamız gerekiyor. Ayrıca neden herkes yedi dakika süre vermiş anlamadım. Neyse. Şimdi ileriye gitmek için geri
Şu an elma... <gasps> Elmas!
olay oldukça mouse kontrolleri de zor.
Elmas!
Neyse yavaştan alışıyorum ve görevin başladığı için buradan yukarıya çıksak iyi olur.
Elmas! Sonuçta, sonunda. Sonuçta ne oğlum ya?
Normalde şalter açmayacağım ve geri Enderman'ı yaşayacağım.
Arkadaşlar elmas bu.
Hadi bakalım.
Arkasında da. Hadi onun arkasında da olur mu?
Evet, geldik bakalım. Tamam, şehrin diğer tarafına gidelim.
Olmadı.
Gerçi orada köyler vardı.
Ama bayağı bir elmas.
Şimdi mouse'u kontrol etmek bayağı bir zor oluyor. Evet, şimdi buradan bakıyorum ve bir tane köy buldum.
Arkadaşlar elmas ya.
Burada bir tane köy var. yedi dakika dolmadan iki tane köy buldum.
E bu mu?
Evet, başardım. Sıradaki görevimiz oyuna End'de başlayıp dünyada End'e gidip gitmek.
Değilmiş. Bazenler taşı bile elmas.
Evet, bu birazcık tuhaf olacak. Yani yapmamız gereken şey buradan Ender İncisi kasmak.
Arkadaşlar elmas ya.
Daha sonrası kolay zaten. O yüzden hemen Enderman farmı yapıyorum.
İki saattir bu anı bekliyorum he.
Buradan gelecek Enderman'ler diğer taraftan da öldüreceğim.
E, burada da var mı?
Ve bunu da kırdıktan sonra basit Enderman bulmamız hazır.
Bu arada kaçırdıklarınız, benim kaçırdıklarımı siz yorumaya yazın.
Şimdi Enderman'leri çağırıyorum. Gel bakalım buraya. Aynen, buradan geldiği için rahat rahat öldürebiliriz.
Yani siz yoruma yazın.
Bütün Enderman'lerimizi kestik ama Ender incisi gelmedi.
Bu arada üç tane daha şey lazım.
Yani yapacak bir şey yok. Denemeye devam. Sen de gel, sen de gel.
Üç tane daha demir lazım. Niye topluyorsun diye sormayın.
Ve son olarak seni de kestiğimde beşinci Ender incisini aldık.
Bir tane daha demir lazım.
Şimdi etrafta Enderman var mı bakalım.
Çünkü bir tane de kova yapmamız gerekiyor.
Aha, bir tane End şehri var. Acilen oraya gitmemiz lazım. O yüzden Ender incilerini kastık zaten.
Yani git.
Burada bayağı bir dikkatli olmalıyız.
Boş verin arkadaşlar, böyle geldi olur.
Zırhları aldıktan sonra kaçacağız. Burada birazcık parkur yapıyoruz.
Aa, demir mi bu?
Ve buradan hızlıca çıkmamız lazım.
Tam göremiyorum ki.
O yüzden göze atıyorum.
Ay vallahi şanslıyız ya.
Ve üçüncü madene geldik. Sandıklara bakıyorum. Elmasları alıyorum.
Ee, şimdi nasıl çıkacağız madenden?
İskelet var. Tek tek kazma versin. Diğer taraflara gidebiliriz. Biraz yiyeceklerimiz bayağı bir azaldı.
Hmm.
Keşke aşağıdan birkaç tane nakarat meyvesi alsaydık.
Çıkmak için birazcık blok harcayacağız hadi.
Yapacak bir şey yok.
Dur bir dakika, şey var mı?
Neyse, tam olarak karşıya gidiyorum çünkü burada sandık
Ha.
Sayı.
olmalı.
Şöyle yapayım.
Bakalım sandık ne tarafta?
Lütfen.
Ha.
Aha, görebiliyorum. Ender sandığının yanında normal sandık var.
Öldürdüğü işi durmadı.
O yüzden buradan bir yerden kazmamız gerekiyor.
Hmm, tamam.
Umarım sandık lavın
Ya o se
Boş verin.
altındadır.
o öldürüyor.
Hadi ve sandık burada. Hemen sandığı açıyorum.
Öldür beni çok olmuş.
Tamam tamam hadi hadi.
Evet, buradan çıkış biletimizi almış bulunmaktayız.
Bu senin sabıtı bulmuş.
Birazcık blok elde ettikten sonra tam olarak buraya
Hayır.
Ya ha bu çok olmuş ya ben normalde yüzmeyi yapmayı bilmiyorum.
gideceğiz. Sonrasını biliyoruz zaten. Hemen elitramızı alacağız ve oyunu bitirmeye gideceğiz. Tabii umarım buradaki şalkırlar bize saldırmaz.
E ben de bilmiyorum ya.
Tabii öyle bir şey olmayacak.
Bir tane çapa yaptım yanlışlıkla.
Umarım ölmeyiz. Sadece Elytra'yı istiyorum. Lütfen saldırmayın arkadaşlar.
Ya lütfen.
Evet, bu birazcık kötü oldu.
Hı, şöyle.
Neyse ki eşyalarımızı kaybetmedik.
Evet.
Bu sefer daha da hazırlıklı olacağız. O yüzden buradan end taşlarını kasıyorum ve tabii ki de çimleri de alıyorum.
Sonra tamam mı? Sonra. Sonra.
Bu sefer görevi hallediyoruz. Hemen karşıya geçiyorum ve hadi Elytra'yı alalım.
Niye sokuyorsun?
Tamam.
Gerçekten çok az kaldı. Buradan buradan sandığı alabilir miyiz?
Arkadaşlar şimdi birazcık blok kasarım.
Tamam, geldim.
Hadi durun lan.
Şalkır saldırma bir saniye bekle.
Şimdi şeye girebiliriz ha.
Üzgünüm aldım.
Bir sürü şey var. Yapabiliriz yani.
Ya bu beş.
Tekrardan Enderman farmının olduğu yere
Video
Doyacağım.
geldim.
çekiyorum.
Neden diye soracak
Doyacağım.
Tamam.
olursanız görevi veren kişi öyle istemiş.
Ee, şimdi arkadaşlar şimdi e, takas yaparız diye şöyle alıyorum böyle altınları.
Dünyaya sonra da End'e gidelim bitirmemiz gerekiyor. Bu süreç şu an çok çok daha kolay.
E, yukarıya çıkmak için maalesef yaratıcıya.
Ve on dört tane Ender incisi kastım.
Ya bu bu
Şimdi dünyaya Dönmemiz gerekiyor ve bunu en kolay bu şekilde yapabiliriz.
Hemencik şöyle çıkıyorum da.
Gerçekten neden böyle bir görev verdi anlamadım ama yukarı gitmemiz gerekiyor şimdi de.
Çünkü bayağı yüksek arkadaşlar.
Yarı
Ve burada bir tane
Tamam vereceğim.
kapı.
portal var. Umarım obsidyenleri de vardır.
Hı hı.
Evet, obsidyenleri var ama istediğim gibi değil.
Mama hiç çok araba onu ve sabah ver.
Yine de bizde bir tane elmas kazma var. O yüzden bunları tek tek kırmamız lazım. Ben birazdan
Bu
Hemencik şöyle çıkıyorum.
geliyorum. Evet, şimdi obsidyenleri
daha oraya.
Durun bir dakika.
yerleştiriyorum ve artık Nether'a gidebiliriz.
Heh, ben şuradaydım az önce.
Evet, çıktığımız yerde mavi
Heh, tam buradaydım.
Alsasam alsasam.
orman. Gerçekten süpermiş. Buradan yukarıya çıkarsak Elytra ile beraber portalı çok hızlı bir şekilde kırabiliriz bence.
Tamam. Şimdi geri hemen. Bakın bu arada ben koymadım. Tamam Miraç'cığım vereceğim.
Keşke evimde fişek olsaydı ama fişek yapmak için uğraşmadım. O yüzden karşıya doğru gidiyorum ve bir tane fortress var.
Ee, hemencik şöyle şunları da al.
İlk başta bazaltı görünce korkmuştum ama neyse ki yanında fortress varmış. Biz de hemen base'imize gidiyoruz.
Hemencik şu hızlı hızlı hızlı.
Oradan karşıya gidebiliriz. Ama şuradan uçuyormuş gibi hissediyorum
Hızlı.
Yavru çene.
ve evet geldim. Belki de direkt ejderhanın yanına
Tamam.
Yavru çen ayağa kalktı.
gitsek çok daha kolay olabilirdi ama dünyaya dönmemiz çok saçma.
Hoppata hoppata.
Yine de görev böyle, o yüzden yapacak bir şey yok.
Evet.
Şimdi kulemizi patlatmamız gerekiyor.
Hemencik şöyle çıkıyorum.
En iyisi
Neyse.
Tamam vereceğim.
beraber yapalım. O yüzden ok ve yay almadım yanıma. Çünkü buradan daha da yukarıya çıkıyorum ve karşıdaki kuleye hızlıca gidebilirim.
Vay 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 evet saplanmış. Teşekkür
Evet, denizin olmasının avantajları.
Vereceğim tamam mı? Video çekiyorum.
Neyse ben tüm kuleleri
Hadi git.
Hayır.
patlatıp hemen geliyorum.
Tamam o zaman beni izleyeceğim.
Birkaç dakika sonra.
Beş.
Son olarak şimdi ejderi kesme zamanı ve en
Böyle mi?
Beş.
sevdiğim zaman. Evet, ejderin canı bayağı bir azaldı ve
Evet şimdi birazcık odun toplayacağım bir iki tane.
bu.
Ee, ondan sonra of çok var ya.
Dünyaya dönüp hayatta bitirdim.
Hayır.
Ama şimdi sıradaki göreve geçebiliriz.
Kardeş nerede?
Arkadaşlar çok zor ya.
Sıradaki görev Minecraft'ta renkler ve itemlerin isimleri olmadan bitir. Etraf bayağı bir ilginç ve böyle.
Ama gerçekten orada şey çıkması baya bir şeydi ya.
Mesela şurada herhangi bir eşya gözükmediği için aha buldum ama ismini hangi dilde olduğunu bilmediğim için yapmışlar.
Şöyle yapayım.
Ayrıca sıkıntı şu ki aşağıdaki yerleri görebiliyoruz. Mesela burada örümcekler var.
Şöyle girdi.
Galiba bunlar da lav. Ve buradan bir yerden tavuk sesleri geliyor.
Yok katı da şu.
Tavukları göremiyorum ama.
Evet.
Ve gezerken elime bir şey geldi ama ne olduğunu asla öğrenemeyeceğim.
Şimdi ise şey yapacağız.
Mesela koyulabilir bir şey mi? Aa, koydum.
Otur beş.
Tamam vereceğim.
Sanırım bu çiçek gibi bir şey. Bence bu şekilde oyunu bitirmek gerçekten imkansız.
Evet şimdi ise
O yüzden hop hadi sıradaki göreve geçelim.
Ya hadi.
bizim girdiğimiz maden şuraysa orada lav var.
Zümrüt bulmam. Ve işine başladım.
Beş.
Sus Miraç.
Buraya gideceğim çünkü burada zümrüt olma ihtimali çok yüksek. Ayrıca zümrütleri kırmak zorunda değiliz.
Boş.
Sonuçta bizim bir tane zümrüt bulmamızı istiyor.
Neyse arkadaşlar siz boş verin onları da.
Ama burada bir tane mağara var ve mağaraya girmem lazım.
Heh, tamam.
Ama karalara bakmak istemiyorum. Aynen. İskelet dur bir dakika. Aha birinin zümrütü buldum.
Şöyle hemencik.
Bir de bir tane daha zümrüt buldum ve zümrüt vardı.
Tamam arkadaşlar kovamızı yaptığımıza göre bir yerden su alacağım ben.
Arkadaşlar sanırım eridi. Ama çıkabileceğim aşırı iyiymiş.
Ama çölde su bulmak imkansız.
Umarım aşağıda zümrüt vardır. Hadi artık korkuyorum yani ve aha Creeper'ın zümrüt sandım.
Ana.
Evet, galiba burada zümrüt yok.
Oha.
Bir tane zümrüt bulmuş oldum.
Çölde su arkadaş.
Buradan daha da aşağı inmek olamayacağım.
Yani ben de koyamam zaten bu bunları da.
Kurtul. Keşke birazcık daha geriye göremiyorum. Neyse sıradaki görev.
Ya nasıl olabilir ya?
Yani görevden önce koşmadan oyunu bitir görevi
Miraç yapma.
Tamam tamam beş.
de var. İkisini aynı anda yapabiliriz.
Vereceğim.
Çünkü zaten nereye gittiğimi bilmediğim için koşmama da gerek yok.
Hayat.
Biraz oyna.
Sanırım burada bir tane ağaç var ve ağacı yumruklamam lazım.
Neyse. Evet arkadaşlar şimdi hemencik Nether'a
Görmediğim için ağaç
Hayat
gideceğiz.
gözüküyor. Tamam, şimdi bir tane çalışma masası Yapıyorum ve koymak için yere bakıyorum.
Hayat
Burada birkaç tane kırık taş ve burada var mı acaba?
Geç mi oldu biraz? <laughs> Arkadaşlar enerjiyi gördünüz mü ya?
Şöyle bakıyorum ve burada demirler var. Evet, karşıya atlarken ve parkur yaparken zor oluyor. Neyse demirleri de alıyoruz.
Şöyle alsam.
Topladığım demirleri kömür atıyorum ve sırada siz de kanala abone olabilirsiniz.
Ben şimdi hemencik
Çünkü artık abone olacak kadar açıyorum. Demirler bitmiş. Bunların hepsini alıyorum. Ve buradan eşya yapıyorum.
sonra bir anda şöyle çıkalım.
Portal lazım. Bir de gidebileceğiz.
Evet. Şimdi arkadaşlar birazcık şey yapmamız lazım.
Hemen de birkaç dakikada gidiyor.
Blok.
Evet, şimdi sandığa bakıyorum ve bu olacak çıktı.
Burada bayağı bir bloğum var.
Ve bu portalı tamir edebiliriz. Şimdi önce şuradaki ağlayan obsidiyeni kırmam lazım. Umarım yanlış obsidiyeni kırmıyorumdur. Ve sanırım doğru obsidiyeni kırdım. Hemen obsidyenleri yerleştiriyorum ve böyle aslında çok zor olacak.
Ee, birazcık kalmamız lazım. Arkadaşlar bu arada o elmasları ben koymam da yani.
Buraya koyamam. Buradan buraya koymam lazım.
Seed'de de değil.
Sonra buraya da koyuyorum ve
Normal yeni bir dünya oluşturdum. Bir anda o çıktı.
Eğer ki madene gidersem bir elmas
Bu arada biraz sonra biraz sonra demeyeyim de yanlış anlamasın.
Bir tane daha altında duruyordu.
E, tamam vereceğim Miraç'cığım.
Ve bu. Evet, bir tane daha var. İşte bu. Üçüncü yok.
Bu arada şey arkadaşlar yani.
Bir tane daha bulmamız lazım. Çok fazla Sanırım da.
Korku modu da gelecek bu kanala.
Hemen onu da kırıyorum ve bir tane daha yapıyorum.
Ama yirmi altı dakika ne ya?
Artık köşedeki obsidiyeni kırabiliriz. Tamam, şimdi çok dikkatli olmalıyım.
E, arkadaşlar şimdi ise şöyle koysam.
Aynen öyle. İşte bu. Tamam, şimdi hemen portalı yakıyorum. Oh, yakamadım. Neyse bir daha
Neden öyle yaptığımı hiç sormayın. Ben de bilmiyorum.
portal bulmamız gerekiyor. Ve etrafta herhangi bir şey göremiyorum.
Hayır. Hayır.
Sadece her yer kızıl olmuş.
Ölüyordum.
Altımızda blaze'ler var. Tabii beni yakmazsalar iyidir.
Ya bu tamam ya.
Ama onlara vurmam gerekiyor. Aynen.
Hayır.
Anlık beni kesiyorum ve iki bin
Bunu ver.
Dur.
kömürümüzü aldık iki bin yıl sonra. Ve son blaze de tam olarak karşıda. Hadi vuruyorum. İşte bu. Tamam, şimdi de endermenleri kesme zamanı. Böyle kesinti yapmak çok zor olsa da arkamızda mavi orman varmış.
Bayağı zor olacak. Arkadaşlar çıkamıyorum ya yukarıya.
Normale kıyasla iki kat daha fazla zamanım geçiyor. Yani endermeni koy, bak, ondan sonra onu kes.
Tamam.
O yüzden zor bir görevmiş gerçekten.
Ya.
Ama on üç tane ender incimiz var.
Dikkat et. Bak, mesela şuraya bak.
Bence gidebiliriz artık. Buraya gelirken bir tane ender gözü kaybettim.
Ateş var.
Hı hı.
Ama portal tam olarak altımızda.
O zaman o zaman
Umarım end portalında bir tane göz vardır.
o zaman su verelim ateşini.
Yani lütfen. Evet, sonunda
Ee,
Orası sızdı.
stronghold'u bulduk. yirmi kırdığımda
Orada su var.
ben şöyle buradan
Ateş yok.
ender var. Şimdi labirent gibi bir
birazcık taş toplasam
Ateş yok.
yerde F beşe basarak gideceğiz.
da hiç fena olmaz.
Baksana.
Gerçekten çok zor. Ama
Ve de
Da
biraz arabamız oldu,
değil.
şuraya bir şöyle.
artık portal odası da buldum. Ve son gözü de yerleştiriyorum. Evet, yerleştiremedim.
Duydun mu? Bak.
Bir daha kırıyorum ve oldu.
Fakirin duyduğu sesler arkadaşlar.
Hadi ejderi
Ateş.
Hiç şaşırmıyorum.
kesmeye gidelim. Şimdi bence en zor kısmı kulesini patlatmak.
Dur lan, taş daha hızlı kırılıyor. Yeni taş.
Maalesef onun için bayağı bir elmas kırmam lazım burada.
Bunları da alayım artık. Ne?
Çünkü ortaya ayarlamayı unutmuşum.
Neyse almayayım hatta.
Evet, ilk kuleyi patlatmaya geldim. O kadar zor değil aslında.
Vay vay vay. Ateş al.
Bayağı bir alacağız bu arada.
Patlatayım hadi. İşte bu. Şimdi bunu on bir kere daha yapmam lazım. iki bin yıl sonra. Şimdi ejderhayı kestiğimde iki tane görevi aynı anda yapmış olacağım.
Ya of.
Hiç koşmadım ve sürekli kendime bakarak oynadım.
Şöyle tak.
Bu gerçekten çok zor oldu. Evet, canım bayağı bir azaldı ve beni nereye atıyorsun?
Ya bu çabuk bunu ver.
Sen ejderha.
Hemencik şöyle şuraya geçiyorum.
Böyle mi oldu şimdi? Evet, son vuruşu yapacağım ve işte bu.
Şuradan şöyle şöyle. Çıkamıyor mu?
Gerçekten gözlerim ve kollarım ağrıyor artık. Başım da dönmeye başladı. Böyle oyun oynamak çünkü bayağı
Ya bu çek.
Tamam vereceğim.
zor oluyor. Ama bu görevi de tamamladığımıza göre hadi sıradaki göreve.
Son görevimiz FNAF modelini çarpmak.
Ya bir çağrı.
Yani kaçabileceğimiz bir yer yok.
Bakayım, su kovamı alıyorum.
Ama arabaya binip sizi pizzacıya götürebilirim. O zaman hemen biniyorum ve pizzacıya geldik.
Ne? Ne?
Evet, burayı pizza olmalı sanırım.
Bir de
Açıkçası daha önceden hiç FNAF oynamadım.
Tamam.
Ne nereye ben de bilmiyorum.
Yoksa.
Öncelikle etrafı gezmekle başlayacağım.
Dur.
Sanırım burada Freddy'ydi. Bu arada etraf bayağı güzel gözüküyor ama
Bunu çevir bu biraz.
Aha.
çöpleri atmışlar. Bu yüzden
Tamam, geçeceğim ya.
Mami.
toplamamız lazım. Bak, bunu alıyorum ve
Arkadaşlar.
müşterileri eğlendiren birkaç tane maskot var burada. Yani gerçi burada müşteri falan yok ama neyse. Kimsenin olmamasının nedeni şu an gece ve pizzacı kapalı. Ve biz de güvenlik görevlisiyiz.
Evet arkadaşlar.
Neyse ki ilerleyelim lazım.
Tam şimdi birazdan bitireceğim oyunu.
Kazanacağız.
Ya bitireceğim dedim.
Yapmaya başladım. Neyse biz devam edelim.
Video kayıtı bitireceğim.
Bakalım neler varmış.
Bay bay arkadaşlar.
Ha, burada pizzalar yapılıyor.
Kendinize iyi bakın.
Etrafı bayağı bir dağınık.